Yapma.
Ice cream, ice cream.
Sana ne benim kilomdan ya? Üf, kiloma taktılar kafayı. Ha.
Ice cream, ice cream. Baba,
Siz niye bana hediye atmıyorsunuz? Ha? Ayıcık geldi mi? Bak gerek yok atıyor bana. Hep de. Bir güral atıyor. Belli zaten. Atanlar hep belli. Azıcık bir kişi atıyor. Onlara da engel olmaya çalışıyorlar. Sakın ha, engelleyin gitsin hepsini. Engelleyin. Tamam mı? Engelleyin. Cevap vermeyin hiçbirine. Engelleyin gitsin. Dertleri sizi benden uzaklaştırmak. Kendilerine çekmek. Yani inanmayın ne söylüyorlarsa. Hepsi iftira atıyor. Kim konuşuyorsa. Tamam, hemen zayıflıyorum. Hemen yarın kalkacağım, ilk işim zayıflamak olacak.
Kilolu değilim ben. Chat, kilolu değilim ben. Size öyle geliyor. Ben kilolu değilim.
Ben ne yapıyorum?
Muhammed, in oradan in. Bana yazan oluyor Merve yardım etme, destek olma diye.